Esselamu Aleyküm. Bir bütün olarak Kur'an-ı Azimuşşan'ı ele alıp irdelediğimizde içerisinde nice cevherlerin, hakikatların, definelerin olduğunu çok rahatlıkla görebiliriz. Her ilim erbabı, ehil olan insanlar Kur'an hazinesine, deryasına girdiği zaman, yani tabiri caizse kapasitesi nispetinde ıslanmaması, oradan bir şeyler alaraktan çıkmaması mümkün değil. Adeta bu şuna benzer. Güzelim cennet gibi bir bahçeye giren bir insan, o bahçeden kapasitesi nispetinde, duygularının açılımı nispetinde, zevk durumuna göre o bahçeden farklı şekillerde istifade edebilir. Mesela boyu uzunsa uç taraftaki meyveleri alır, daha olgunlaşmıştır. Veya ağaca tırmanmayı biliyorsa tırmanır, yine en uçta, en zirvede olanları alır, daha çok istifade etmiş olur. Boyu yetmiyor, çıkamıyor ise altta dökülenlere en azından tabiri caizse istifade eder. O da olmuyorsa en azından oranın kokusundan, havasından, teneffüsünden, kuşlarının cıvıltısından, gölgeliğinden vesairesinden. Kur'an-ı Azimüşşan'da adeta cennet misal bir bahçedir. O bahçeye giren her insan kapasitesi nispetinde, dediğim gibi duygularının açılımı nispetinde o bahçeden mutlaka ve mutlaka istifade etmeden çıkmaz. Yeter ki istifade etme niyetiyle, iyi niyetle, bir şeyler elde etme niyetiyle girmiş olsun. Mesela bu konuda baktığımızda gerçekten ilim erbapları içerisinde bu manada özellikle Biruni baktığımız zaman, astronomiyle ilgilenen Biruni'ye baktığımız zaman bu da o Kur'an'ın o bahçesine, o deryasına dalıyor. Kendisi bizzat kendi ifadesine göre bizzat bu astronomi ilmiyle uğraşmasının sebebini Kur'an-ı Kerim'deki şu ayete bağlıyor. Ali İmran suresinin 191. ayet-i kerimesi. Ve yezkurûn Allaha kıyamen ve ku'uden ve alâ cunûbihim ve yetefekkerûne fî halkis semâvâti vel ard. Rabbena mâ halakte hâzâ bâtila subhâneke fekina azâben nâr. Yani burada Cenab-ı Hak o ehli imanın Allah'a karşı olan pozisyonlarını zikrederken onlar gerek ayakta gerek otururken. Bu ayet hakikaten beni de çok etkiliyor. Yani şu manada şöyle ifade edeyim. Tesbihatımın duadan sonraki tesbihatımı bazen kalkıp mesela yürüyerekten yapmaya, evde dolaşarak yapmaya çalışıyorum. Yani hem ev istifade etsin ve o vaziyette. Şimdi o müminlerin o hal, her halükarları ibadet üzerine.
Ayakta olsun, oturarak olsun. Ve ala cunubihim ve yanları üzerine yattıkları bir vaziyette her halükarda. İster gece yatarken, ister gündüz dinlenme esnasında olsun. Her halükarda ibadet içerisinde ve devamında ve yetefekkerûne fî halkis semâvâti vel ard. Yerlerin ve göklerin yaratılmasını tefekkür ederler. Ha, yerler ve gökler. Çünkü devamlı Cenab-ı Hak efelâ yanzurûne ilel ibili keyfe hulukat ve iles semâi keyfe rufiyat ve ilel cibâli keyfe nusibet ve ilel ardı keyfe sutihat. Fezekkir innema ente müzekkir. Leste aleyhim bimusaytir gibi ayet-i kerimelerle sürekli, nitekim Mülk suresinde de nazarını çevir gökyüzüne bak, bir çatlak görecek misin? Hel tara min futur. Thummerci'el besara kerreteyni yenkalib ileykel basaru hasiyan ve hasir. Bir daha, bir daha tekrar ve tekrar gözünü gökyüzüne çevir bak, bir çatlak, bir yarık görecek misin? Tam tersine bulamadığı gibi göz argın, yorgun, bitkin bir vaziyette o insana geri dönecek. Çünkü haşa, Allah bedidir. Yaptığı sanatı da elbette ki kendisine yakışan şekildedir. Elbette Cenab-ı Hak mükemmel olarak yaratır. Onun için her ilim erbabı, Biruni gibi birçok ilim erbabı bu manada Kur'an-ı Kerim'in bu ayetlerine bakaraktan her biri kendi mesleği açısından değerlendirerekten ondan istifade etmiştir. Mesela gramer ilmiyle, diğer bir ifadeyle sarf ve nahiv ilmiyle iştigal eden bir kişi de bu manada kelimelerin tahlilini öğrenme manasında mesela Ragib el-İsfahani'nin müfredatında bunlar detaylı alır. Mesela bir ayet-i kerimeyi bunları böyle teker teker ele almaya çalışacağım. Mesela ve in messetüm nefhatun min azabi rabbik. Burada ayet-i kerimenin her bir kelimesi kılleti ifade ediyor. Yani azlığı ifade ediyor. Eğer ve in, eğer. Burada in edatı şart edatıdır. Messetüm, onlara temas etmiş olsa. Yani bir el değme, el değme, tutup yakalama, sarılma değil yani. Azıcık bir temas, azıcık bir el değmiş olsa, ney nefhatun, bir üfürücük, bir üfürücük. Ney min azabi, min tebiz ifade ediyor. Tebiziye, baziyet, bir kısım, bir bölüm, bir parça. O da azlığı ifade ediyor. Aynı şekilde azap. Azap aslında Arapça tat manasına, tatma. Yani bir tadımlık. Rabbike'de ise Cenab-ı Hak Celal gibi ismini zikretmiyor. Rabbik mürebbi, terbiye eden. Bütün baktığımız zaman in edatı şart edatından messettim dokunmacık ifadesine, nefhatün üfürücük ifadesine, min teb'iziye azlık bildiriyor. Bir kısım baziyet bildiriyor. Azap bir tadımlık bildiriyor. Rabbinin azabından onlara azıcık bir nefha, bir üfürücük dokunmuş olsa.
Aslında azını zikretmekle çoğuna da işaret ediyor. Bir de çoğuna bakın azı böyle olursa. Yani bir kirbitin başındaki o ateşle parmağınızı hele bir tutturun bakalım. Ve yeni kaynatmış olduğunuz yumurtayı elinizde bir soymaya bakın bakalım. Nasıl soyabiliyor musunuz? Rahatlıkla soyabiliyor musunuz? Devamlı elinizde indiriyorsunuz, suyun altına koyuyorsunuz. Bir yumurtayı bile soyamıyorsunuz. O halde yani en azı böyle olursa aman Allah'ım, aman Allah'ım. لَاَمْلَأَنَّ cehenneme minel cinneti ve'n nâsi ecmaîn. Cehennem kucağını açmış. Hel min mezid diyor. Daha yok mu diyor. Yani böylece azını zikretmekle Cenab-ı Hak çoğuna nazarları çeviriyor. Böylece o insanları o günahlardan Cenab-ı Hak sakındırmış oluyor. Ve yine bir gramer aliminin mesela diğer bir ayette وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Bu ayet-i kerimenin tahliline baktığımız zaman zengin olan bir insan ister zekat olsun, sadaka olsun, hibe olsun, her ne suretle olursa olsun yapmış olduğu yardımdan dolayı başkalarına karşı kibir ve gurur içerisine giremez. Bak ben sana böyle böyle yaptım gibi gurur içerisine giremez. Çünkü veren Allah'tır. Mesela o zaman riya olur. Mesela bir benzetme kabilinden bir latife de olsun. Bir yağmur günü Nasreddin Hoca yağmur gününde bir dostu tarafından kendisine şemsiye veriliyor. Yağmurdan korunuyor, ıslanmıyor. Ama o dostu her hocayı gördüğünde, hoca hani hatırlıyor musun bir gün yağmur olmuştu, ben sana şemsiyemi vermiştim. Hani şemsiyemi vermeseydim yamyaş olacaktın. 1, 3, 5. Artık yine bir gün bir havuz kenarında yine adam bunu başına kalkınca Nasreddin Hoca tutuyor kendisini havuzun içerisine atıyor. Diyor, vermeseydin ne olurdu? Bundan daha kötü olur muydu diyor. Ondan sonra adamın sesi kesiliyor, bir daha da başa kalkmıyor. Burada وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ bizim size vermiş olduğumuz şeyden, rızıklardan infak edin. Çünkü veren Allah. Ve min aslı min ma'dır. Öyle bir şeyden ki buradaki ma ifadesi aynı zamanda umumiyeti ifade ediyor. Yani böylece rızık olarak verilen şey sadece yeme, içme, para, topraktan elde edilen mahsuller vesaire değil. Ma edatıyla verilen her şey nedir? İlimdir. Adam alimdir. İlminin zekatını verecek. Güçlü kuvvetlidir, iri yarıdır. Gücünün kuvvetinin zekatını verecek. Kısacası Cenab-ı Hak kendisine hususi olarak ne gibi bir nimette bulunmuş ise o nimetin karşılığını mutlaka verecek. İşte size vermiş olduğumuz o ma'dan, ellezi ki, noktalı virgül, o şeyden ki biz size vermişiz. Rızık olarak, ikram olarak, lütuf olarak vermişiz. Vermiş olduğumuz şeyden infak ediniz. Nafaka olarak veriniz. Yani verdiğiniz şey bir, karşıdakinin ihtiyacını gidersin. İki, kendiniz de tabii bu durumda fakir duruma düşmeyin.
Buradaki yine ve mimma, min, ma. Buradaki min de aynı şekilde denden manasına. Ma o şey ki yani bir kısmından da aynı zamanda. Bir kısmından veriniz diyerekten yani tamamıyla sen de vererek mağdur duruma düşme. Allah'ın sana ihsan etmiş olduğu, ikram etmiş olduğu şeyden ver. Verirken de gururlanma. Verirken de gururlanma. Çünkü razaknahum. Biz verdik diyor Allah. Veren o. Madem o verdi, ben bir tevziat memuruyum. İnsanlar bir tevziat memuru. Bir vezneci. Veznecinin elinden günde trilyonlar girip çıkıyor. Ama cebine girmiyor. Ha, Allah ne yapıyor? Cebine de koy diyor. İkram ediyor ama bir yandan da veznecisi. Yani Cenab-ı Hak kula olan ikramını kul kanalıyla hem o kul sevap kazanmış olsun, kullar insanlar arasında bir sıkı münasebet, ilgi, alaka, yardımlaşma, bir destek olmuş olsun diye Cenab-ı Hak böylece kulları vesile yaparaktan o rızkının taksim edilmesine o insanı vesile kılmış oluyor. Güzel bir münasebet, bir mübaşeret, bir ilgi, bir alaka olmuş oluyor. Şimdi baktığımız zaman bir de diğer bir pencere, gene bir astronomi de bu manada bakabilir. Bir veli olan bir zat da bakabilir. Şu ifade edeceğim ayet-i kerimelere bir abid, bir zahid de bu ayet-i kerimelere farklı bakabilir. Ayetler şöyle ki Kur'an-ı Kerim'de çok geçer. Sebbaha lillahi ma fis semavati vel ard. Yerde ve gökte olan her şey Allah'ı tesbih eder. Öbür tarafta bakıyoruz. Tüsebbihu lehu ma fis semavati vel ard. Ve men fihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Baktığınız zaman yerde gökte ne varsa ve in min şeyin, artık bunda İsra 44. ayette hiçbir şey yoktur ki Cenab-ı Hakk'ı tesbih etmiş olmasın. Yani her varlık kendi lisanı mahsusuyla, özel diliyle Cenab-ı Hakk'ı tesbih eder. O halde bu ifadeyi dinleyen bir insan, bir abid, bir zahir, yine bir mütefekkir kainata farklı bakar. Yani kainat ölü değil. Kainat meyyit değil. Kainat suskun, sakit değil. Bitmiş değil. Her şey hareketsiz, ölü vaziyet değil. Kainat atomun içerisindeki nötron, elektron, protonun sürekli bir şekildeki dönmesi gibi. Kainat adeta bir zikir halkası gibi, bir musika-i ilahiye gibi, bir koro teşkil etmiş varlıklar gibi. Bütün varlık, çünkü bizim kapasitemiz, desibelimiz düşük ya, 20 desibelin üzerini ve altındakilerini duymuyoruz. Onun için sınırlı olduğu için veya uyduruyoruz. İşte rüzgar esinde hu diye esti. Kedi ne yaptı? Mır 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 diye söyledi. Öbürü m dedi, mö dedi vesaire. İşte burada iman nazarıyla bakmak. Yani bakıldığı zaman marifet gözlüğüyle, marifet kulağıyla, marifet kalbiyle, Adeta duyguların ortaklığıyla meseleye bakaraktan tefekkür etmek, böylece onlar ölü değiller. O varlıklar cansız değiller. Taşı bile cansız değil. Niye? Çünkü içerisinde bir hareket var. Bir canlılık var. Çünkü o da atomlardan oluşmuş. Atomdan bir şey oluşmuş ise mutlaka onda bir hareket var. Dediğim gibi nötron, elektron, proton, bunu görüyoruz yani. Daha o da yetmiyor. Bir de her birisinin arasında birbirine katılımını engelleyen zar var. Sürekli bir şekilde o zar zaten çıktı mı, o bağlantı kuruldu mu atom bombası işte o şekilde olmuş oluyor. Yani buna baktığımız zaman kainatın sürekli bir hareket ve cevelan içerisinde, bir faaliyet içerisinde, bir tesbih Rablarının iradesi doğrultusunda. Bu bazen fiili olabilir, bazen kavli olabilir. Çünkü o varlıkların hareketleri de fiilleri de onların bir nevi ibadetleridirler. İbadetleridir, boş durmuyorlar. Onun için kainata bu açıdan bakaraktan hiçbir şey başıboş değil, cansız değil, ölü değil, meyyit değil, suskun değil. Her varlık Allahu Ekber diyor. Aynen hacdaki o hali düşününüz. Saf saf olmuş. Aynen onun gibi de Mekke bir mihrap, Medine bir minber. O Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bütün ehli imanı imam. En başta Kabe'nin önünde Efendimizin olduğunu düşünün. Arkasında ehli iman, insanlardan. Onun arkasında cinler, onun arkasında hayvanlar, melekler, onun arkasında nebatat, bitkiler, onun arkasında cemaat. Kısacası adeta bütün kainat Efendimizin imameti içerisinde bir anda Allahu Ekber, hacıların lebbeyk, Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete lek la şerike lek dedikleri gibi. Bütün kainat her birisi büyük bir ağız olaraktan, büyük bir ağız şeklinde hepsi Allahu Ekber diyor. İşte bu manada kainata bakıldığı zaman hayatın anlamı da, manası da, tefekkür de işte böyle bir tefekkür. Efendimizin buyurduğu tefekkür saatin hayrun min ibadeti sene. Bir saat, diğer bir ifadeyle bir anlık Allah için bir tefekkür, bir sene nafile ibadetten daha hayırlıdır. Onun içindir ki aleme bakılırken bu ayetlerin bu şekildeki, şunu da ifade edeyim, bunu daha geniş başlı başına ele almıştım da, Sebbaha'nın bir ifadesi de yüzmek manasına geliyor. Yüzmek manasına geliyor. Şimdi denizde yüzen balıklar neyse, onların yüzüşü neyse, kainatı da bir deniz olarak düşünebilirsiniz. O kainat denizinde bütün varlıklar bir tesbih, bir ibadet, bir cevelan, bir hareket içerisinde dönüyorlar. Hizmetlerini yapıyorlar. Onların hizmetleri aynı zamanda onların ibadetleridirler. Tıpkı melekler için la yasûnallâhe mâ emerehum ve yef'alûne mâ yu'merûn. Onlar Allah'a isyan etmezler.
Allah'ın kendilerine emrettiklerini yaparlar. Bir önceki sohbette dile getirmiştim. Çok ibret amiz olaraktan Cenab-ı Hak yerleri ve gökleri yarattıktan sonra diyor ki İ'tiya tav'an evkerha. Ey yer ve gök, ister istemez. Yani isteseniz de istemeseniz de emrime geliniz. Evet, buna Allah yerlere ve göklere diyor. Peki onlar ne diyor? Evet, onlar da diyor ki eteyna ta'in. Ya Rabbi biz sana emrine, buyruğuna itaat ederek geldik. Hiç mümkün mü isyan etsin? Yani kafasız insandan başka, marifeti bilmeyen, imandan kör, sümmün, bükmün, umyun, fehüm la yercûn. Marifetten nasibi olmayan, imandan ve Kur'an'dan nasibi olmayan insandan başka hangi varlıkta böyle bir gabavet, katılık, anlayışlık, sığlık, seviyesizlik görülebilir ki? Ancak gaflet ve dalalet içerisinde olan insanda bu olur. Rabbim muhafaza eylesin, muhafaza eylesin. İşte alemdeki bütün bu cevelan ve cereyan, el iman için gafleti izale etmeli, el küfür için bir anlık olsun bakaraktan bak diyor. Fanzur ila asari rahmetillah. Keyfe yuhil arda ba'de mevtiya. İnne zâlike le muhil mevta ve huve alâ külli şeyin kadir. Kainat bir anda kışın ölüyor, baharın diriliyor. Bir anda elbisesini giymiş. Bütün canlılar, varlıklar bir hareket ve cevelan içerisinde. Nitekim diğer bir ayet-i kerimede de Rabbimiz Rahman suresinde Ya maşerel cinni vel insi in istata'tum en tenfuzu min aktaris semavati vel ard fenfuzu la tenfuzune illa bi sultan fe bi eyyi alâi rabbikuma tukezziban. Bu ayette üzerinde çokça düşünülmesi gereken bir ayet-i kerime. Ey ins ve cin topluluğu! İn istata'tum en tenfuzu min aktaris semavati vel ard. Yerlerin ve göklerin aktarından, etrafından, boyutlarından, buğutlarından. Eğer çıkmaya gücünüz yeterse haydi buyurun. Hodri meydan. İlla bir sultan. Ancak bir sultanla çıkabilirsiniz. Burada bilimsel bir hakikate de Kur'an işaret ediyor. Sultan, saltanat, güç, sultan Türkçe'de de kullandığımız gibi ancak büyük bir güç ile çıkabilirsiniz. Büyük bir güç ile çıkabilirsiniz. Onun için atmosferi delmek için uyduların gönderilmesi için aynı şekilde dünyanın dışına büyük bir enerjik güç gerekiyor. Onun için bölüm bölüm. Yani sürekli bir şekilde belli bir mesafeye kadar uydu fırlatılıyor, gidiyor. Ondan sonra parçalar, onu iten parçalar düşüyor ve neticede o uydu oraya yerleşmiş oluyor. Füze o şekilde bir mesela işte İslam alimleri buna bakaraktan ilmi hakikatların perdesini açmışlar. Bir örnek vereyim. Mesela biz aslında kendi ilim öncülerimizden habersiziz.
Yolunuz Kırşehir'e düşerse merkezde bir Cacabey Camii var. O Cacabey Camii 1070 yılında yapılmıştır. Sağ ve sol köşelerine giriniz bir bakınız. 1070 yılında adam füzenin 3 özelliğini, altta ateşleme, ortada gövde, başta da başlığını yapmış. 1070 yılında. Yani bir yıl sonra Malazgirt Zaferi var. 1070 yılında adam orada füzenin aynı şu andaki füzenin şeklini, şemailini yapmış. Caminin içerisine girince ortada bir havuz var. Havuzun tam üst tarafı camakan. Camakan. O zamanki tabiye seviye nispetinde gece o camakandan havuz içerisine su dolduruyorlar. Düşen yıldızları o zamanki nispette gelişme durumu, şimdiki gibi internet, bilgisayar, ulaşım, iletişim yok ki. Ama bir seviye var. Yani adam 1000 yıl öncesinden, 1000 yıl, 950 yıl öncesinden şimdiki uydunun şeklini yapmış. İşte Kur'an Kerim'de bu ayet illa bir sultan. Demek ki gramer alimi baktığı zaman illa bir sultan. Burada bir ehli tasavvuf diyebilir ki ancak Allah ile, onun vereceği güç ile, Allah'ın marifetiyle ona imanla çıkabilirsiniz diye diyebilir. Ama sultan kelimesinin gramer ve tahliline baktığımız zaman bir güç ve kuvveti ifade ediyor. Ancak büyük bir güç ve kuvvet ile çıkabilirsiniz. Ve yine daha mesela hemen ikinci sure olan Bakara suresinin başında geçmiş olan huruf-u mukattaa dediğimiz kesik harfler. Ki bunları da tefsir dersimi yaptığımda bunu da geri geldiğinde geniş detaylı anlatıyordum. Burada da hülaseten ifade edelim ki yani Kur'an-ı Kerim'in bırakınız cümlelerini, ayetlerini, surelerini, kısa ve uzunlarını, Kur'an-ı Kerim'in harflerinde dahi harikalıklar var. İşte huruf-u mukattaa kesik olan o harfler, kesik olan o harflerde böylece birçok esrar gizli, ilahi bir şifre. Allah ile Resulü arasındaki ilahi bir şifre. Mesela Elif, Lam, Mim. İslam alimleri demişler ki mesela Elif Allah, Lam Cebrail, Mim Muhammed. Şairin birisi de güzel bir şiir dile getirmiş. Aşık oldum bir mime, inciler dizilmiş cime. Cim öyle bir cim ki eliften gaf getirir mime. Aşık oldum bir mime, yani Muhammed'e. İnciler dizilmiş cime, ayetler dizilmiş Cebrail'e. Cim öyle bir cim ki, Cebrail öyle bir cim ki, Cebrail ki eliften gaf getirir, Allah'tan Kur'an getirir mime Muhammed'e. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam elif, lam, mim deyince Yahudinin birisi hemen ya Muhammed senin ümmetinin ömrü kısa. Niye? Çünkü ebced çifir hesabıyla elif, lam, mim 71 ediyor.
O adam anlıyor ama Efendimiz de onun dediğini anlıyor. Diyor ki daha var, daha var. Deyince o Yahudi susuyor. Yani ümmetinin ömrünün 71 yıl olmadığını, daha hurufu mukattaanın olduğunu ifade edince o onda susmuş oluyor. Yine mesela bununla alakalı olaraktan Fatih'in babası 2. Murat. O zamana kadar birçok defa İstanbul'un fethine çıkılmış. Ve İstanbul'u fethetmek için hazırlık yapıyor. O sırada Ankara'da bulunan Hacı Bayram-ı Veli'ye soruyor. Efendim diyor, İstanbul bize müyesser olacak mı? Hacı Bayram-ı Veli bir süre şöyle tefekküre daldıktan sonra kafasını kaldırıyor. Hayır diyor. İstanbul'un fethini ne sen göreceksin ne ben göreceğim diyor. Yeni doğmuş, beşikte. Fatih'i göstererekten şu çocuk ile yanında yetiştirdiği şu bizim ak oğlan diyor. Akşemseddin görecek diyor. Bir rivayete göre bunu neye dayandırıyor? Ayet-i kerimedeki beldetün tayyibetün ve rabbun gafur. O şehir ki ne güzel şehirdir. Buradaki beldetün tayyibetün, güzel şehir. Ebced cifir hesabıyla miladiye çevirdiğimizde 1453 ediyor. İşte Kur'an-ı Kerim'in içerisinde çok esrar var. Çok sırlar var. Ebced cifir hesabıyla bu bilimsel en çok Hazreti Ali kullanmıştır ve onun torunlarından en çok Bediüzzaman Hazretleri kullanmıştır. Baktığınız zaman tabii bu bilimsel, bilerek konu şey yapmak lazım. Biz 70 yıllarında Kur'an-ı Kerim kursuna gidince elif bağların başında vardı. Ebced, hevvez, hötti, kelimen, thâhes, sâhez, dazıgilen fetebârekallah, ahsenül halikin. Bu şekilde ezberlemiştik o zaman da. Yani çünkü her bir harfin bir rakamsal değeri var. Ebced, elif, B, cim, dal. Elif 1, cim 2, eb, B 2, cim 3, dal 4. Ebced, hevves, H5, vav 6, Z 7. 10'a kadar gidiyor. Ondan sonra onar onar 10, 20, 30, 90, 100. 100'den sonra da yüzer yüzer, 200, 300 gibi gidiyor. Şimdi buna dayanaraktan tabii ehli olmak lazım. Tekrar söylüyorum. Ehli olmak lazım. Bu işin içinde erbabı olmak lazım ki bir derece ifade edilebilsin. İşte bu manada baktığımız zaman sadece o hurufu mukattaada bile birçok esrar var. Mesela Yasin. Yasin kimisi diyor ki ey insan manasına. Çünkü orada insanı ele alıyor. İnsan konusunu işliyor. Yani baktığınız zaman aslında Hazreti Ali'nin şu sözü gibi Kur'an-ı Kerim Fatiha'da, Fatiha Besmele'de, Besmele Ba harfinde, Ba harfi de alttaki noktada. Yani bir çekirdekten koca tonlarca ağırlığındaki çınar ağacını çıkartan Allah. Allah aşkına. Ba'nın altındaki noktaya da bir Kur'an'ı niye sığdırmasın ki? Bir elifin içerisine bir Kur'an'ı niye sığdırmasın ki? Bir elif içinde, Hamim içerisinde, Elif, Lam, Mim, Elif, Lam, Ra'nın içerisinde, Ayn, Sin, Kaf'ın içerisinde niye koca Kur'an-ı Kerim'i sığdırmasın, sığdıramasın, sığdırılmasın? Neden?
Kudret-i ilahiye açısından baktığınız zaman zaten hiçbir şey zor değil. Onun içindir ki bu manada baktığımız zaman o huruf-u mukatta, kesik harfler her biri külli bir manayı ifade etmiş oluyor. Onun için Kur'an denizine dalan insan orada daldığı zaman birçok cevherleri çıkartmak için samimi bir niyetle araştıraraktan elbette ki irdelemesi, incelemesi gerekir. Samimi olarak bu işe girdiği zaman Allah da kendisine birçok kapılar açar. Birçok ilham ile birçok hakikatları Cenab-ı Hak kendisine bildirmiş olur. Rabbim inşallah o Kur'an'ın o deryasından istifade etmemizi, hazineleri ve cevherlerinden nasipdar olmamızı Cenab-ı Hak inşallah nasip ve müyesser eylesin. Saygı ve sevgilerimle.